Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan gecelerinde kılınan teravih namazının önemini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleriyle arz etmek istiyorum. Birinci hadis-i şerif Ebu Hureyre rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Men kâme Ramazâne imanen ve ihtisaben gufire lehu ma tekaddeme min zenbihi. Sadaka Resulullah. Her kim gönülden inanarak ve karşılığını sırf Allah'tan bekleyerek Ramazan ayını teravih vesaire namazıyla ihya ederse geçmiş küçük günahları bağışlanır. Buhari İman otuz yedi nolu hadisi şerif. Bu hadis-i şerifi Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Aişete radıyallahu anha enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Teharrav leyletel kadri fil vetri minel aşril evahiri min Ramazane. Sadaka Resulullah. Kadir gecesini Ramazan ayının son on günündeki tek gecelerde araştırınız. Buhari Leyletül Kadr üç. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Aişete radıyallahu anha kalet kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ dehalel aşrul evâhiru min Ramazane ahyel leyle ve eykaze ehlehu ve cedde ve şeddel mi'zare. Sadaka Resulullah. Ramazan ayının son on günü girdiğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam geceleri ihya eder, hane halkını uyandırır, ibadet hususunda son derece gayret gösterirdi. Buhari Leyletül Kadir beş. Rabbim Ramazan'ı en güzel şekilde değerlendirmeyi, teravih namazlarını eda etmeyi, Ramazan gecelerinde teheccüd namazıyla taçlandırmayı, Kur'an'la, mukabelelerle, Kur'an'ın tefsirini, mealini okumayla, Kur'an'ın emirlerini öğrenmekle Ramazan'ımızı değerlendirmeyi nasip etsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teravih namazını ilk başlarda cemaatle kılmış fakat farz olur endişesiyle kendi evinde eda etmiştir. Sahabe efendilerimiz de kendileri yalnız kılmışlardır. Daha sonraları Hazreti Ömer zamanında sahabe-i kiram Mescid-i Nebevi'de dağınık bir şekilde herkes yalnız teravih kılarken Hazreti Ömer'in dikkatini çekmiş ve Hazreti Ömer sahabenin alimlerinden Übey bin Kab'a görev vererek sahabeye teravih namazı kıldırmaya başlamıştır. Bu gelenek günümüze kadar ulaşmıştır. Eğer teravih namazını cemaatle eda etme imkanımız olmazsa Yalnız da kılabiliriz. yirmi olur, on iki olur, on altı olur, sekiz olur, dört olur. Ne kadar eda edebiliyorsak o kadar eda etmeliyiz. Ramazan'ın bu bereketinden, bu ibadetlerin feyzinden mahrum kalmama adına ibadetlerimize hassasiyet göstermeliyiz. Rabbim bütün dinleyicilerimizin ibadetlerini kabul eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.